Bu. Korkuttun mu kuşçuk? <laughs> Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Grup abi. Yanımda Blaze var kanka. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün Basmane Tren Garı'ndayız ve birazdan
Evet kuşçuklar, bugün sizlerle Ur Urganlı'ya gideceğiz birazdan. Trenimiz daha kalkmadı.
belki Urganlı'da da döneceğimiz trenin gelişini çekeriz ha.
Oo. Belki.
Shorts olarak.
Belki.
Bak burada neler var, hangi trenler var, lokomotifler.
Bu arada bugün şey olacaktı. İlk gösterim, onu da izlemeyi unutmayın. Gerçi ben, ben şu anda bugünden çekiyorum yani işte <laughs> bugün e, <laughs> pazardan çekiyorum. Siz bunu muhtemelen pazartesi izlersiniz. Öteki Build and Crash'taki demo videosunu da izlemeyi unutmayın. O zaman koçluklar ne diyoruz? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Oh, sesimi yordum. Sesimi yordum. <laughs> Bir yere gitmedim.
E başla, durma bak. Burada.
Bu hangi tren? Aa, burada Konya Mavi var. Konya Mavi.
Bak burada hangi lokomotif var, bak bak.
Evet, E altmış sekiz bin. Bu şey mi yok?
yetmiş sekiz numaralı.
Bu yoksa bu, bir dakika. Bir dakika, bu hangi tren lan?
Bu İzmir Mavi olabilir.
İ-, İzmir. Bir dakika, gerçekten öyle mi? Bir bakalım. Bas gaza. Lan. İzmir maviymiş. İzmir maviymiş.
Kanka şuradaki on bir binlik lokomotifi
İzmir mavi. Tamam lan dur. Lan basma gaza. Ah, ah, ah. Ah, koş oh. Oy. Koş koş, yoruldum valla. Ah, Blaze hala basıyor gaza. Oh, bir dakika. Tamamdır, koş. Allah bas.
M E on bir bin yirmi dokuz.
Oba! Çok güzel.
Demiryolu manevralarının yeşil panteri.
Oba! Kuşçuk. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çok güzel.
Kanka daha da geriden bak. Gel şuraya.
Çok güzel. Basma lan gaza, yoruldum. Bak kanka.
En sevdiğim yataklı vagon.
Evet. Bu yaz inşallah bir en azından bununla bir Ankara yapar geliriz. Oh.
on bir binli bir daha bakmak ister misin?
Allah. Biri korna çaldı.
Bir M T on beş bin kornası.
Oo. Evet. Korna bundan gelmedi.
Burada da on bir binliğimiz de bakıyor bize.
Bunun kornası nasıldı kanka? Sen.
Şöyle.
Aha. Evet, D on bir bin yirmi dokuzumuz var burada kuşçuklar.
Kaça aldın o maketi? Maketi kaça aldın? Birader, maketi kaça aldın?
Evet kuşçuklar. Oh. Evet. Kuşçuklar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kuşçuk. Evet. Oh.
M T on beş bin gidiyor.
Ah. Onu şu anda görüntüleyemiyorum kuşçuklar.
Bak bak on beş bin gidiyor orada. M T on beş bin.
Bir dakika.
Bak on beş bin niye nasıl da gidiyor.
Evet, gidiyor kuşçuklar. Biz de onlardan birine bineceğiz işte bugün.
Alaşehir'e gidene bineceğiz. Peki şu on bir binlik hakkında başka bildiklerin var mı? Nasıl manevra yapıyorlar?
Yok bilmiyorum ama <laughs> öğreneceğim inşallah. O zaman bu kadar yeter bence bu videoda.
Size bir şey söyleyeyim. Yarı otomatik kuplör sadece yirmi iki binlik ve otuz üç binlik lokomotiflerde var.
Evet kuşçuklar.
on bir binlik ve yirmi dört binliklerde ise sadece cer kancası var. Bak.
Tamam tamam.
Kanka bak bak bak. Cer kancası işte şu.
Hangisi?
Bak şu, şu şey.
Öyle işaret edilmez.
Bak bak bu cer kan. Şu şeye cer kancası deniyor.
Hangisine? İşaret etme diyorum.
Kancayı görmüyor musun?
Yo.
Ben görüyorum bak. İşte şu şey.
Ha tamam gördüm.
İşte o cer kancası.
Kuşçuklar şurada kanca gibi bir şey var ya, o işte. Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Sevgiyle kalın.
Ve on bir bin yirmi dokuz makine bay bayı. Bak bak bak.
Allah. Ee, bir tane daha M T on beş bin gidiyor şu anda.
Anadolu D M U. Güzel çoklu birim.
Ama ama o servisçi. Yani muhtemelen depoya gidiyor olabilir.
E, evet. Depoya gidiyor. O zaman sevgiyle kalın.
Kulağıma bu.
M T on beş bin bay bayı.